Seni öyle görünce dayanamadım. Ne yapayım? Ben hayatımda senden başka kimseyi bu kadar sevmedim. O yüzden bünyem alışık değil yani. Çok özür dilerim.
Sen konuşabiliyor muydun ya? Ha? Dilini yutmamış mıydın sen?
Bu hayatta senden başka kimseyi sevmeyeceğimi, gözümün senden başka kimseyi görmeyeceğine inanmıyor musun?
Ben sana ne yaptım ya? Ben sana ne yaptım da sen beni suçluyorsun ya? Ha? Ben evlendirildim o manyakla, zorla evlendirildim.
Ne olur yanımda ol. Bunu hissetmeye o kadar çok ihtiyacım var.
O manyak Saffet'ten senin ne farkın var? O beni istese de anlayamazdı zaten. Ama sen anlayabilirsin. Ama anlamıyorsun.
Özür dilerim.
Yalı Çapkını yeni bölümüyle Cuma Star'da.